Öncelikle yeni dönemin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum hepimizin adına. Sizlerden ricam komitelerinizle beraber aylık komite toplantılarını arasındaki diyaloğun daha iyi bir şekilde divan kurulumuzun almış olduğu bir kararla değerli meclis üyelerimiz. Birinci maddemiz bir önceki toplantı tutanağının okunması. İbrahim Bey buyurun.
2022 yılı Temmuz ayı mizanı ve eki harcama belgeleri okundu.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben de 13. Komiteden ismim Özcan Dündar, yönetim kurulu üyesiyim. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Rabbim güzel çalışmalar nasip etsin inşallah.
İsmim Mustafa Duyar. Herkese hayırlı uğurlu olsun. 20. Komite Gıda Toptancılar'da meclis üyesiyim. Yönetim kurulu üyesiyim. İyi akşamlar diliyorum.
Cumali Kaynar, Oktay Kitap Evleri, 27. Gruptan meclis üyesi.
İyi akşamlar. Arif Aksoğan, Adal Petrolü temsilen buradayım. 23. Grupta meclis üyesiyim.
Özellikle bugün burada bir arada olmamızda vesile olan üyelerimize bir kez daha minnet ve şükranlarımı ifade ediyorum. Görev süremiz içerisinde geçmişten bugüne adaletle faydalı olmak adına bulunduğumuz makamlara güç verme gayreti içerisinde görev yapmaya çalıştık. Bu anlamda yapmış olduğumuz çalışmaların içerisinde samimiyet, gayret ve mücadele vardı. Bundan sonraki görev süremiz içerisinde sizlerle birlikte bu işlerin daha iyi şekilde gelmesi için mücadele edeceğimizi ifade etmek istiyorum. Hepinizin katkılarını özellikle kırılma, darılma, ayrışma olmadan sektörlerimizden seçildiğiniz için onlara saygıyı bir noktada hepimiz sektörlerimize minnet borçlu olduğumuz için saygı göstererek sektör problemlerini buraya taşımamız gerekiyor. Bizler bu anlamda üzerimize düşen yükü, sorumluluğu birlikte görevler paylaşımı sürecinde gerçekleştirip Malatya ekonomisinin daha iyi yerlere gitmesini, Malatya sanayisinin daha güzel bir gelecekle yarınlarda güçlü bir bölgede güç sahibi olan bir il olmasını mücadelesini vermeye çalışacağız. Hepinizin katkısını bekliyoruz ve bu noktada hepinize teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Geliyorsunuz.
Hakan Bey.